Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir konuyla sizlerleyim. Nedir bugün konuşacağımız konu? Frekansımızı, titreşimimizi nasıl yükseltiriz? Bu konu o kadar önemli ki canlar. Yani eğer siz frekansınızın, titreşiminizin yükseldiğinde hayatınızın ne kadar değişeceğini bilseydiniz, inanın çok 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 dikkat ederdiniz. Bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir söz var. Ne isterseniz onu değil, siz neyseniz onu çekersiniz. Tamamen sizin frekansınızla alakalı, sahip olduğunuz frekansla alakalı. Yine Einstein'ın bu konuda söylediği çok güzel bir sözü var. O da der ki, sahip olmayı istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda artık yapacak bir şey yoktur. O gerçeklik size ait olur. Bundan başka bir yol yoktur. Bu felsefe değildir, bu fiziktir der. Ve gerçekten de öyle. Yani kendi hayatımda da çoğu konuda deneyimlemiş biri olarak düşük frekanslıyken, yani sizin frekansınız düşükse, titreşiminiz düşükse hem düşük frekanslı olayları kendi hayatınıza çekeceksiniz. Yani daha da düşecek. Hem de düşük frekanslı kişileri kendi hayatınıza çekeceksiniz. Yani şey olmuştur mesela, bunu özellikle frekansını yükseltenler, bu konuda bilgili olanlar yaşamıştır. Bir insan, normal bir insan, işte arkadaşınız olabilir, aileden biri olabilir. Hayatınızdan sessizce hiçbir şey olmadan çıkıp gider. Ve dersiniz ki ya işte biz eskisi gibi değiliz onunla, çok koptuk. Aslında sebep sizin frekanslarınızın ayrılmasıdır. Yani sizin frekansınız yükseldikçe onun frekansı düşük kaldığı için siz ondan ayrılmışsınız, hayatınızdan çıkmıştır. Aslında evrenin işleyiş şekli böyledir, bu şekildedir. Birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela sevgi frekansı, özellikle saf sevgi, koşulsuz sevgi frekansı yüksek frekanstır. Huzur frekansı yüksek frekanstır. Mesela öfke, kırgınlık, kin, nefret, bunların hepsi düşük frekanstır. Zaten bu yüzden diyoruz ya, birini affetmek aslında sizin için çok kıymetli, sizin faydanıza, sizin yararınıza diye. O yüzden yani olabildiğince, şimdi birazdan bahsedeceğim, birkaç maddeyle açıklayacağım. Frekansınızı, enerjinizi yüksek tutmaya, titreşiminizi yüksek tutmaya çalışın canlar. Ve şey de çok önemli. Ben frekansımı yükselttim, o öyle yüksek kalmıyor. Önemli olan o frekansınızı düşürmemek. Yani o yükseklikte, o şeyde, seviyede tutabilmek arkadaşlar. Bu da şöyle bir örnek verebilirim. Mesela işte sabah kalktınız, çok iyisiniz, çok frekansınız yüksek. Arabaya bindiniz, <laughs> işe gidiyorsunuz.
Müziği açtınız, böyle çok sizi düşürecek, işte sözleri, müzik çok etkiliyor, birazdan anlatacağım. Sözleri işte sizi çok böyle etkileyecek, düşük frekanslı bir müzik. Yani sizi böyle olumsuz yönde, negatif yönde etkileyecek bir müzik. Hop frekansınız düşer. Yani bu sabit kalmaz. Mesela ben işte sabahleyin meditasyon yaptım, çok iyiydim falan, yok. Biter o. Yani siz o şeyden sonra, müzikten sonra frekansınız düşecektir ve tekrar yükseltmeye çalışacaksınız. Tekrar yükseltmek için uğraşacaksınız canlar. Şimdi tek tek bu maddelerin üzerinden geçelim. Nasıl frekansımızı yükseltiriz? Birinci maddemiz, sabah uyandığımızda niyet ediyoruz arkadaşlar. Sabah uyandık, gözümüzü açtık. Ben de böyle çok aman aman mutlu uyananlardan değilim. <laughs> Uyandıktan sonra böyle mutluluğu sağlayanlardanım. Sabah uyanıyoruz, gözümüzü açıyoruz. Frekansımızın, titreşimimizin yüksek olmasına, günümüzün pozitif olmasına, yani bu çoğaltabiliriz. Pozitif yaşam enerjimizin yüksek olmasına niyet ediyoruz. Siz gönlünüzden geldiği gibi nasıl niyet etmek isterseniz. Niyet ediyoruz ve şükrediyoruz. Yeni bir güne başladığımız için, sağlıklı başladığımız için, mutlu başladığımız için şükrediyoruz. Şükür enerjisi frekansı en çok yükselten şeylerden biridir. Bu kadar. Sabah kalktık, niyetimizi ettik. O günü yüksek titreşimli, yüksek frekanslı geçirmeye ve şükrediyoruz. Bitiyor. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Bir diğer maddemiz, kendinizi sevmek. İnanın her şeyin başı bu zaten. Bunu hep bütün danışanlarıma da söylüyorum. Seanslarda da, videolarda da tekrarlıyorum. Kendinizi sevmek. Olduğunuz gibi kabul edeceksiniz. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve kendinizi onaylayacaksınız. Siz çok değerlisiniz. Bunun farkına varmanız lazım. Eğer bunda hani ben bunu nasıl yapabilirim diyorsanız ayna egzersiziyle yapabilirsiniz. Konuşamadım. Aynanın karşısına geçip kendimi seviyorum, seni seviyorum da diyebilirsiniz. Gözlerinizin içine bakarak kendimi seviyorum, kendimi onaylıyorum ve olduğum gibi kabul ediyorum. Bunu birkaç kez tekrarlamanız sesli bir şekilde yeterli olacaktır. Bir diğer maddemiz anda kalmak. Geçmişteki olayları düşündükçe, yani pozitif hatıralardan bahsetmiyorum ama böyle hani geçmişe takılı kalmak vardır ya. İşte ben ya şunu niye yaptım, şunu niye dedim, şundan çok pişmanım falan gibi. Geçmişte takılı kaldıkça sizin frekansınız aşağı düşer. Aynı şekilde çok böyle aşırı plan yapan, program yapan, her gününü planlayan, şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diyen kişilerin de frekansı düşer. Anda kalmak. Geçmişte gelecekte kaldıkça anı kaçırırsınız canlar. Yani anda kalıp, andaki güzelliklerin farkına varıp anı yaşamak gerekiyor. Siz anı yaşadıkça, anda kaldıkça frekansınız yükselecektir, titreşiminiz yükselecektir. Bir diğer maddemiz yediklerimiz, içtiklerimiz ki bu çok önemli.
Mesela nedir yüksek frekanslı yiyecekler? Öncelikle gayet organik, hani güneş ışığı alarak büyümüş diyeyim, yetişmiş bitkiler, sebzeler, meyveler, organik mevsim meyveleri, mevsim sebzeleri frekansınızı çok yükseltir, yüksek frekanslıdır ve çok aşırı böyle çok çok aşırı pişirmemeye dikkat ederekten onları yiyebilirsiniz. Çok çok titreşiminizin yükselmesine yardımcı olacaktır. Ve evet, üzülerek söylüyorum, hayvansal gıdalar demeyeyim de mesela et, işte tavuk falan, bunlar biraz daha düşük frekanslı yiyeceklerdir. O yüzden sırf bu sebepten dolayı işte vejetaryenliği tercih edenler var biliyorum. Ayrıca mesela su frekansı çok yüksek bir içecektir. Suyun hafızası vardır, suyun titreşimi yüksektir. Mesela işte olumlu bir şeyler söylediğiniz zaman, onu içtiğiniz zaman sizin bedeninize geçer. O etkileşim, o titreşimi alırsınız. Hücreleriniz canlanır, şifalanır. Bu yüzden işte yıllardır vardır mesela işte toplumlarda bütün, genellikle çoğunda vardır, bizim de kökenimizde vardır. Suya okunur, dua okunur, o öyle içilir. Bunun sebebi de buradan gelmektedir. Frekansı çok yüksek bir içecektir su ve bol bol tüketmemiz gerekiyor canlar. Bunun yanı sıra konserveler, işte koruyucu gıdalar, paketli gıdalar, bunlar frekansınızı düşürecek şeydir. Alkol frekansı yine düşük bir içecektir. Bunlar da düşürecek şeylerdir. Bu yüzden yediğimiz, içtiğimiz çoğu şey frekansımızı, titreşimimizi çok etkilemektedir. Bir diğer maddeye geçeceğiz. Düşündüklerimiz tabii ki, konuştuklarımız çok çok etkilemekte. Yani şöyle ki, maalesef karşılaşıyorum, böyle danışanlarımdan falan da var. İşte ben zaten şanssızım. Bunların hepsi zaten benim başıma gelir. Yani şey kalıyorum böyle, ya sen öyle dersen öyle olur. Mesela hep kendin işte şanssızım, hastayım, şöyleyim, böyleyim. Bir konuştuklarımıza aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Hani şükür enerjisini de geçtim. Ağzınızdan aslında olumsuz hiçbir şey çıkmaması gerekiyor. Yani bunun o kadar etkisi var ki hayatımızda. Birkaç tane şanssızlık yaşamış olabilirsiniz ama bu sizin şanssız olduğunuz anlamına gelmez ya da öyle devam edeceği anlamına gelmez. Ki bilseniz ki şu ağzımızdan çıkan şeyler ya da zihnimizde dolaşan o düşünceler hayatımızı aslında şekillendiriyor, o yöne koyuyor. Bunların hiçbirini ne düşünürsünüz ne ağzınıza alırsınız. Yani düşündüklerimiz, konuştuklarımız çok fazla etkiliyor. Bunun yanı sıra ne yapabiliriz bununla ilgili? Olumlama egzersizleri. Ben kendi Instagram'ımda da paylaşıyorum. İşte sık sık olumlamalar paylaşıyorum.
Ve o olumlamaları mesela hani beğendiğiniz, sevdiğiniz olumlamaları not alabilirsiniz. Ve bunları gün içinde tekrarlayabilirsiniz. Şey yapan bir danışanım vardı, işte küçük kağıtlara yazıp işte buzdolabına falan asıp işte her açtığımda okuyorum diyordu. Hani okuyup şükrediyorum diyordu. Tabii ki bunu biraz inanarak hani böyle kalpten okumak gerekiyor. İnanın olumlama çalışmaları, o niyetler, olumlu niyetler çok çok etkili oluyor frekansınızı yükseltmek için. Bir diğer maddemiz aromatik yağlar. Biliyorsunuz diğer videolarımda da bahsettim. Instagram'da falan da bahsediyorum. Gül yağı, gül bitkisi, frekansı çok yüksek bir bitki. Yani güle dokunmak, koklamak, onun yağı işte kendi yoksa bile onun yağı, gül suyu olabilir ama yağı daha etkili. Yağını koklamak sizin frekansınızı çok çok yukarı çekecektir, yükseltecektir. Aynı şekilde lavanta bitkisi de öyle. Evinizde lavanta yetiştirin. Çok çok iyi. Yani özellikle işte onun kokusunu almak, onun yağını kullanmak. Tütsülerde de böyle hani lavantalı tütsüler kullananlar var. Ben genelde bitkinin kendisini tütsülemeyi seçiyorum ama tabii tercih o sizin bileceğiniz bir şey. Mesela banyo suyunuza koyabilirsiniz bu aromatik yağlardan. İşte masaj yapabilirsiniz kendinize ya da yaptırabilirsiniz. Evinizde işte buhurdanlıklarla falan yakıyorlar. Onu tercih edebilirsiniz. En önemlileri arkadaşlar gül başta, lavanta, nane ve fesleğen, bunlar da yüksek, yüksek frekanslı kokular. Ve bir diğer maddemiz tütsü yakmak ve aslında bunu ana maddede arınmak olarak da alabiliriz. Yine Instagram'ımda var benim birkaç posta paylaşmıştım. Arınma teknikleri, arınma çeşitleri diye. O biraz uzun, ona girmeyeceğim. Böyle genel hatlarıyla işte bulunduğumuz mekanı, evimizi arındırmak. Ne yapabiliriz? Tabii şimdi saymayacağım, işte sirkeli tuzlu sular falan var onlar ama tütsü bu konuda çok önemli. Yani bir iki tane bitki benim de tercih ettiğim var. Tabii tercih size kalmış. Size ne iyi geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Ama benim burada tavsiyem defne, adaçayı, üzerlik, bunları tavsiye ederim arkadaşlar. Arınma konusunda etkili oluyor ve frekansınızı da ayrıca olan her şeyin, var olan her şeyin bir frekansı olduğu için evinizin de ve iş yerinizin de, yani bulunduğunuz mekanın da frekansını yükseltmeniz gerekiyor. Çünkü etkiliyorsunuz, birbirinize etkileşim halindesiniz. Söylediğim gibi tütsü yakmak ve arınma teknikleri de, yani böyle yıkanmak mesela banyo suyunuza da mesela işte sirke koymak, onları ben Instagram'da çok çok paylaşıyorum, bahsediyorum. Bunlar da çok fazla etkiliyor, frekansınızı yükseltecektir.
Bir diğer maddemiz her türlü nefes çalışması, bu nefes teknikleri, nefes çalışmaları, meditasyonlar, ibadet etmek, her türlü ibadet, dua, esma çalışmaları, bunlar çok fazla frekansı yükselten şeyler canlar. Ben yani uyguluyorum tabii hani ve çok faydasını görüyorum. Ama şöyle diyorlar mesela, sorular geliyor. İşte hangi meditasyonu yapmalıyız? Size en iyi gelenini, sizin ihtiyacınız neyse onu. Ben aktif meditasyon uyguluyorum. Ama belki sana pasif meditasyon iyi gelecektir. Sana hangisi en iyi geliyorsa, yani bu ibadette de böyledir. Esmada da hangi esmayı çekmeliyiz? Size hangisi iyi geliyorsa, hangisinde kendinizi iyi hissediyorsanız, hangisi sizin frekansınızı daha çok yükseltecekse, çünkü herkesin ihtiyacı farklı farklı yönlerdedir, odur. Ama bu tarz çalışmalar, işte ibadet etmek, nefes çalışmaları, meditasyon, dua, bunlar çok çok fazla frekansınızı yükseltecektir. Bir diğer maddemiz dans etmek arkadaşlar. Nasıl? Tabii ki <laughs> altını çizerek söylüyorum. Frekansı yüksek bir müzikle, enerjik bir müzikle istediğiniz gibi dans etmek, içinizden geldiği gibi dans etmek. Tabii dışarıda da edebilirsiniz, o ayrı. Ama tekken bile kendinizi böyle düşmüş durumda hissediyorsanız hemen kalkın ve dans edin. O vücudunuzdaki çakralar hareket ettikçe, o enerji alanları hareket ettikçe ve siz dans ettikçe, siz hareket ettikçe negatif enerjiyi bırakacaksınız. Vücudumuzda bazı alanlar vardır. Avuç içleri, ayak altları, gözler. Hadi şimdi hepsini saymayacağım. Bunlar negatif enerjiyi vücudumuzdan verebileceğimiz alanlardır. Yani siz o ayağınızı aslında yere vura vura dans ettiğinizde ya da ellerinizi sallaya sallaya dans ettiğinizde aslında o negatif enerjinin çoğunu bırakacaksınız ve pozitif titreşeceksiniz arkadaşlar. Bir diğer maddemiz dinlediğimiz müzikler ve izlediğimiz filmler. Ben yani uzun bir süredir şeyleri izlemiyorum mesela. Bu böyle şiddet içeren ya da ne bileyim böyle sana korku salan, korku duygusu veren, seni böyle kötü hissettiren filmler olur ya, ben onları izlemiyorum. Ne izliyorum? <laughs> Tabii ki her zaman romantik komedi değil. Tabii ki hani ben daha çok spiritüel, mitolojik filmleri falan tercih ederim. Ama şeye çok dikkat ediyorum canlar, siz de dikkat edin. Ben normalde empati yeteneği çok güçlü olan biriyim. Karşımdaki kişinin veya bir hayvanın yerine kendimi çok rahat koyabiliyorum. Ve onun yaşadığı o acıyı psikolojik olsun, fiziksel olsun hissedebiliyorum. O yüzden de izlemiyorum. Yani çünkü ben empati yeteneğim yüksek olduğu için hemen direkt o acı moduna girdiğim için frekansı onunla, onu yaşayan kişiyle aynı frekansa düşüyor. Yani buna çok dikkat edin. Mesela bu şeyde de vardır. Eğer siz de benim gibiyseniz, direkt hemen karşınızdaki kişiden etkileniyorsanız Çok dert dinlemeyin <laughs> arkadaşlar. Yani çok fazla mesela karşınızdaki kişiyi dinlediğiniz zaman dinliyorsunuz, dinliyorsunuz. Aslında o da farkında olmadan anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Tekrar aynı frekansa geri düşüyor. Yıllar önce yaşanmış belki bir şey. Size anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Kendi de frekansını düşürüyor ve sizin de frekansınızı düşürüyor. Yani bunlar çok önemli. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ve dinlediğimiz müzikler de öyle. Ya işte tamam ben bu müziği seviyorum, dinliyorum. Niye seviyorsun? İşte müziğinden dolayı seviyorum. Tabii sevebilirsin, tamam. Sözlerine bir bakıyoruz. İşte <laughs> yok işte Allah kahretsinler falanlar filanlar. Yok yani bunlar sizi çok negatif yönde etkileyen müzikler. Tabii ki her zaman böyle neşeli işte şey dinlemek zorunda değilsiniz. Daha böyle slow, daha sakin müzikler de dinleyebilirsiniz. Ama işte araştırmalarda gösteriyor mesela işte çok ağır rock şarkıları mesela çok frekansı düşüren şeyler, müzikler, şarkılar. Bir de burada bir önerim olacak. Mesela işte bana soruyorlar işte frekansımızı yükseltmek için ne tür müzikler dinleyebiliriz? 528 Hz tavsiye ederim. Yani var mesela YouTube'da falan da var. Girdiğiniz zaman onları açıp onları dinleyebilirsiniz. Özellikle uyumadan önce falan çok daha etkili olacaktır. Ya da nefes çalışmaları yaparken çok daha etkili olacaktır frekansınızı yükseltmek için. Bir diğer maddemiz yüksek frekanslı kişilerle vakit geçirin canlar. Bir insan, gerçek sevgi duygusunu yayan bir insan o kadar fazla kişinin frekansını dengede tutuyor, yükseltiyor ki anlayamazsınız. Yani şöyle, benim frekansım yüksekse ben hayatımdaki çoğu kişinin de frekansını yükseltmesine yardımcı oluyorum aslında bilmeden. Eğer yine aynı şekilde benim frekansım düşükse hayatımdaki çoğu kişinin frekansını, titreşimini aşağı çekiyorum maalesef. Bu yüzden dikkat edin, etrafınızda pozitif titreşimli, yani pozitif enerjili, yüksek frekanslı kişilerle vakit geçirmeye çalışın. Hem bu size iyi gelecek, kendinizi iyi hissedeceksiniz. Hem de enerjinizi, frekansınızı yükseltmeye çok yardımcı olacaktır. Bir diğer maddemiz şarkı söylemek. Kendi kendinize <laughs> yaparlar ya duşta falan, yani önemli değil, her yerde olabilir. Kendi kendinize yüksek bir sesle şarkı söylemek hem boğaz çakrası için iyi olacaktır. Yani onun tıkanıklığı varsa onun açılmasını sağlayacaktır. Hem de o yüksek sesle söylediğiniz şarkı sizin aslında negatif enerjinizi atacaktır. Ona yardımcı olacaktır ve böylece pozitif enerjiniz, pozitif titreşiminiz yükselecektir. Bir diğer maddemiz ki ben bunu çok yaparım, doğada vakit geçirmek. Olabildiğince, fırsatım olduğunca yapıyorum canlar. Doğada vakit geçirmek, yani bir nevi topraklanmak. Hatta imkanınız varsa ayakları, çorapları çıkarıyoruz, ayakkabıları, çorapları çıkarıyoruz, toprağa basıyoruz. Toprağa basıyoruz, toprak anayı hissediyoruz ve hatta varsa ellerimizde bir ağaç, böyle bir ağacı hissediyoruz.
Yani o doğanın enerjisini vücudumuza, bedenimize, ruhumuza dolduruyoruz. Doğada vakit geçirmek, yani doğanın enerjisi çok yüksek bir kere. Yani evrenin enerjisiyle uyumlu. O toprak ananın, doğanın enerjisi çok yüksek ve çok değerli bir enerjisi var. Ve inanın yaptığınızda beni anlayacaksınız. Tüm negatif enerjinizin gittiğini ve hafiflediğinizi, arındığınızı hissedeceksiniz. Ve o topraklanma da bir arınmadır aslında. Topraklandığımız zaman arınırız. Ve o topraklanma sizin frekansınızı çok çok yükseltecektir. Şimdilik bu kadar. Yani söylediğim gibi frekansınızı yükseltmek aslında çok zor değil. Ama en önemlisi arkadaşlar biraz düşündüklerimiz, ağzımızdan çıkanlar. Olumsuz düşünmeyelim. Olumsuz sözcükler kullanmayalım. Yani sözcüklerimize, zihnimizden geçenlere dikkat edelim. İnanın gerisi gelecektir. Çok daha güzel olacaktır ve frekansınızın yükseldiğini hissettikçe aslında o yaratım gücünüzün de yükseldiğini ve istediğiniz şeyleri hayatınıza bir bir çektiğinizi göreceksiniz. Yani dileklerinizin, isteklerinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Ve inanın o ışığınız, yüksek frekansınız çok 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 daha herkes tarafından hissedilecek, algılanacaktır. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın canlar, aşkla kalın, şifayla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.